Selamun Aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Vaktimiz kısıtlı olduğu için hemen soruya geçmek istiyorum.
Tabii buyurun.
Hocam, Müslümanlar olarak bizi kurtuluşa götürecek olan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir geçerlilik süresi var mıdır ya da belli bir süre ile kısıtlanabilir mi?
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Yüce Allah merhametinin bir tecellisi olarak her dönemde kullarına yol göstermek amacıyla peygamberler ve kutsal kitaplar göndermiştir. Biz de biliyoruz ki on dört asır önce gelen Hazreti Muhammed ve onunla birlikte inen kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'den sonra hiçbir peygamber ve kutsal kitap gelmeyecektir. Şimdi bu durumu göz önünde bulundurduğumuz zaman Kur'an-ı Kerim'in mesajının kıyamete ge- kadar geçerli olduğunu zaten anlamaktayız. Ama Kur'an-ı Kerim'in mesajının geçerliliği koruyabilmesi için öncelikle mesajın anlaşılması gerekiyor. Bu da yani on dört asır öncesine gidip Hazreti Muhammed'in yaşayan sünnetini öğrenerek ve Kur'an-ı Kerim'in mesajlarını iyice okuyup idrak ederek inşallah tüm insanlık kıyamete kadar kendisine bir yol gösterici bulmaya devam edecektir.
Peki hocam, dediğiniz gibi Kur'an-ı Kerim bir yol gösterici olmakla beraber on dört asır önce inmiştir. Bugün ile o dönemi kıyasladığımız zaman birçok sosyolojik, kültürel, ekonomik, psikolojik ve daha birçok farklılıklar bulunmaktadır. Biz şimdiki yaşantımızla o dönemin özelliklerini göz önünde bulundurursak inen Kur'an-ı Kerim'in daha iyi anlayabilmek için neler yapmalıyız?
Öncelikle günümüzde de baktığımız zaman şöyle bir problemle karşı karşıya kalıyoruz. İnsanlar Kur'an-ı Kerim'e yaklaştıkları zaman korkuyla yaklaşıyorlar. Çünkü şöyle bir algı oluşturulmuş. Kimse tek başına Kur'an-ı Kerim'i anlayamaz. Kur'an-ı Kerim'i bilmeyenler okumasın. Kur'an-ı Kerim eğer doğru anlaşılmazsa insanları yoldan da çıkarabilir. Bu algı yüzünden insanlar zaten Kur'an-ı Kerim'e yaklaşmaktan korkuyorlar. Bununla beraber yaklaşanlar da kesip kırpıp kesip kırpıp yaklaştıkları için mesaj tam olarak anlaşılmıyor. Kur'an-ı Kerim'i öncelikle iyi anlayabilmek için Kur'an-ı Kerim'i bağlamından koparmamak gerekiyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in indiği on dört asır öncesine gitmek zorundayız. Peki, Kur'an-ı Kerim on dört asır önce indi. Yüce Allah bugünün şartlarını göz önünde bulundurarak on dört asır önceki insanlara hitap etmedi tabii ki de. on dört asır önce yaşayan insanların dillerini, kültürlerini, örf adetleri, sosyolojik yaşantıları, ekonomik geçimleri, psikolojik yapılarını göz önünde bulundurarak onlara hitap etmiştir. Biz bu mesajı çok iyi anlamak istiyorsak eğer on dört asır öncesine geri gideceğiz ve o zaman yaşayan toplumun Kültürünü, yapısını, en önemlisi, en önemlisini dilini öğrenmek zorundayız. En azından Kur'an-ı Kerim'de geçen kavramların anlamlarını o gün nasıl anlaşıldığını öğrenmek zorundayız. Şöyle bir örnek vermek istiyorum size. Şimdi Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'i sıfatlandırırken Kur'an-ı Kerim'in bir hidayet kaynağı olduğunu söylüyor. Yani şöyle sormak istiyorum. Kur'an-ı Kerim bir hidayet kaynağıdır dediğim zaman sizce kaç tane insanın kafasında farklı şeyler betimleniyor veya kaç kişinin tüyleri diken diken oluyor? Biz bu ayeti okuduğumuzda üstünde iki saniye dahi düşünmeden hemen geçiyoruz. Ama on dört asır öncesine gittiğimiz zaman Mekke'de yaşayan bir birey bu ayeti duyduğu zaman dona kalıp kafasında bin bir şey canlanıp tüyleri diken diken olan bir insan haline geliyordu. Bu neyden kaynaklanıyordu? Yani Allah-u Teala ona hidayet şey, ona hitap ederken onun hayatından olayları çıkarıp o olayları örneklendirerek onlara hitap ediyordu. Örnek vermek gerekirse bildiğimiz üzere Mekke şehir devletinin dört tarafı çöllerle kaplıydı. Ve o zaman yaşayan insanlar da geçimlerini ticaretle, kervancılıkla sağlarlardı. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Şurası Mekke, dört tarafı çöllerle kaplı. Bu insanlar Mekke şehir devletinden çıkıp şehir dışına mallarını satmaya gitmek zorundalar. Ama bildiğimiz üzere çöllerde çöl akrepleri, yılanlar, susuzluk gibi tehlikeler bulunmakta. Bu kervan diğer tarafa geçerken kervandaki insanlar kendilerine bir rehber seçerlerdi. Bu rehberin önemi gerçekten çok büyüktü. Çünkü rehberin herhangi bir hatasında kervanın tamamı çölde ölüme mahkum olurdu. Şimdi bu kervan bunları tüm bu tehlikeler içerisinden kurtuluşa götürüyordu. Yani hedeflerine ulaştırıyordu. Peki sizce bu rehberin ismi neydi? Hadi. Yani bu rehbere, bu kervanı kurtuluşa götüren rehbere Hadi denirdi. Yani kurtuluşa götüren, hidayete götüren. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'e bir hidayettir dediği zaman Mekke'nin, Mekkeli'nin gözünde hemen tüm tehlikeler ve tüm tehlikelerin içinde onları kurtuluşa götüren bir rehber olarak algılarlardı. Ama ne yazık ki biz geçmişe gidemediğimiz için, oranın kültürünü, yapısını bilmediğimiz için Kur'an-ı Kerim'i on dört asır öncesinden koparıp bugüne getirip bugünün diliyle kendi yapımızda, kendi penceremizden baktığımız için Kur'an-ı Kerim'in mesajı anlaşılmıyor ve hatta okuduğumuz anlı ayetler kendi öz anlamlarını kaybedip bizi çok farklı yerlere götürebiliyorlar. Kısacası demek istediğim, Kur'an-ı Kerim'in mesajı hiçbir zaman güncelliğini kaybetmez ve bu mesajı anlamak için de on dört asır geriye gidip o zamanki insanların yapısını öğreneceğiz. Öğrendiğimiz şeyleri bugüne nasıl uyarlayabiliriz? Onu bir gözden geçireceğiz. Ondan sonra o zaman Kur'an-ı Kerim'in mesajı çok daha net anlaşılır ve o mucizevi hitabını da görmüş olacağız inşallah.
Teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun. Umarım bu konuşmalarınız Kur'an-ı Kerim'i anlayamıyoruz diyenler için etkili olmuştur.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İnşallah bu Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okuyup salih amel işleyen kullardan oluruz. Tek temennimiz bu.
Amin.
Teşekkür ederim hocam.